Ee, yanlış gönderiyorsunuz ya da yazmıyorsunuz ya da bir kesiliyor mu anlamadım ama bazıları gayet net bir şekilde sorularını yazmışlar. Ama mesela sen sadece adını ve doğum tarihini vermişsin. Ne, ne için baktırmak istiyorsun? Çünkü o kadar çok şey olabilir ki hayatında, hangi birine bakayım? O yüzden en çok merak ettiğiniz şeyler. Konuştuğun kişiyle evlenebilecek misin? Bana göre evet. Benim gördüğüm kadarıyla evet. Ve mutlu da olacaksın. Ama şu an neden acele ediyorsun? Onu da anlamış değilim. Hani acele edecek bir durum yok ama yine de biraz sabırsız bir yapın var senin. Ee, o yüzden e, ama sonunuz inşallah Allah'ın izniyle evlilik olarak gözüküyor. Alo.
Merhabalar.
Merhaba canım, hoş geldin.
Merhabalar. Hoş buldum.
Özgeciğim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Özge, daha önce aradın mı sen? Hiç yabancı gelmedi ismin ama.
Yok, e, aramıştım ama ulaşamamıştım size.
Anladım.
Mesaj da attım hatta.
Anladım. Hiç yabancı gelmedi ismin. Acaba benim hani dışarıdan arayanlardan mısın diye şey yaptım da neyse <laughs> değil herhalde. Ee, Özge, doğum tarihin nedir canım?
E, on beş sıfır dört bin dokuz yüz doksan dört.
on beş sıfır dört Koç. bin dokuz yüz doksan dört. Ee, anne adın ne canım Özge?
Semra.
Semra. Doğru mu duydum?
Evet, Semra doğrudur.
Tamam. Ee, baktırmak istediğin kişinin adını verebilir misin bana?
Erhan.
Onun doğum tarihini biliyor musun?
yirmi üç sıfır sekiz bin dokuz yüz seksen sekiz.
Şimdi şöyle, sekizinci ayın yirmi üçü Başak'la Aslan'a giriyor. Bu çok biraz böyle gelgitleri olan bir insandır, doğru mu?
Doğru.
Dengesiz yani, iniş çıkışlar çok yaşıyor. Bir de seni çok yoruyor. Aşırı derecede yoruyor.
Doğru, evet.
Artık bu kıskançlık olabilir, başka bir şey olabilir, bilemiyorum ama çok yoruyor. E, hani böyle olaylarda kılı, hani derler ya, kılı kırk yarıyor. O kadar yoruyor ki yani o niye öyle oldu, bu niye böyle oldu, neden böyle yaptın, niye, niçin, çok su bilmiyorum. Ben öyle gördüm. Ne kadar doğru bilmiyorum. Fakat e, sen bunu seviyorsun olarak da gördüm aynı zamanda.
Doğrudur. Evet.
Sevdiğin için de katlanıyorsun. Kötü birisi değil, sadece çok boş konuşuyor. Gereksiz, çok uzatıyor. Ee, ama tabii ki bu başaklar biraz fazla konuşur. Bu böyle ama. Yani kötü olmasa, kötü değiller. Çok da evcimenlerdir falan filan ama biraz fazla konuşurlar. Erkeği de kadını da. Her neyse. E, şimdi bununla sonum ne olacak diye merak ediyorsun galiba.
Evet.
Hı.
Evet.
Şimdi siz bunun siz bununla yüzük taktınız mı kendi aranızda?
Evlilik vesaire olabilecek mi diye. Yok, takmadık.
Düşündünüz mü öyle bir şey?
Efendim?
Öyle bir şey düşündünüz mü bir ara?
Evet, böyle bir şey düşündük bir ara.
Hı hı.
Aileler zaten biliyorlardı.
Tabii tabii. Sizin ilişkiniz
Hani şu an ayrıyız. Hani olabilecek mi, olabil- olamayacak mı diye öğrenmek istiyorum.
aleni. Sizin sizin ilişkiniz aleni. Size yüzük var Allah'ın izniyle ve evlilik de var. Şu an buna sen hazır mısın bilemem. Ama e, bu insan hazır ve seni de seviyor. Sen de onu seviyorsun. E, biraz zor ama yapacak bir şey yok. Sen de o kadar kolay değilsin. Koçsun. Artık birbirinizi yer, <laughs> yersiniz.
Evet. <laughs>
Sen de inat. E, ya, yok ben gayet uyum, yani uyumlu değil aslında ama siz birbirinize vereceğiniz özverilerle şey yaparsınız. Birbirinizi bir şekilde taşırsınız olarak gözüküyor. Ve çok da mutlu olursunuz. Sizde ikiz var mı Özge ya da o kişinin gen, genlerinde?
E, anlayamadım sesinizi.
İki, ikiz çocukları olan var mı ya da üçüz?
Evet, teyzemin üçüzleri var.
Aynen. Ee, senin <laughs> inşallah olmaz ama eğer o, senin de olabilir, bak ben sana söyleyeyim.
Öyle mi? <laughs>
Genlerde var. Çok yakın çünkü teyze bu yani. Çok birinci derece sayılıyor biliyorsun.
Evet.
Ee, hani olursa şaşırma. Hani üç yüz mü olur, ikiz mi olur bilemem ama bir taneden fazla. Olsun.
O.
Hepsi birlikte büyür, boş ver. Sonra rahatlarsın. Ya çok, o, o işin esprisi ama evet öyle bir şey var yani.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bu ikiz olabilir, üç yüz olabilir, dört yüz değil ama merak etme, korkma. <laughs> Korkma o kadar. Ama şey bilmiyorum, çok mutlu olacaksın siz. Sen işe mi gireceksin, ne yapacaksın?
E, ben çalışıyorum zaten e, sağlık sektöründe.
Bir işle alakalı kafanda böyle bir...
Ama üniversite, üniversite düşünüyorum.
Heh. İnşallah. Çünkü e, şu anki yaptığın şeyin üzerine başka bir şey düşünüyorsun. Bu da demek ki üniversite yap. İçinde hiçbir şey kalmasın. Bu da buna çok fazla karışmayacak zaten. Ne kadar çok konuşsa da ona karışmayacak gibi gözüküyor inşallah.
Anladım. Peki ev, evlilik süresini görebiliyor musunuz?
Valla bana göre en fazla bir, bir buçuk sene. Bir buçuk sürmez. En, en fazla bir sene.
Tamam.
Bir sene bile olmayabilir ben sana diyeyim. Zaten aranızda bunları konuşuyorsunuz siz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rica ediyorum da kötü haber verdim ama üç yüz olursa ne yapacaksın üç tane çocukla bilmiyorum artık. <laughs> Üniversite, aynen öyle.
E, artık annem var. <laughs>
Üniversitede ne okuyacaksın canım? Ne okumayı düşünüyorsun?
Ben zaten e, diş hastanesinde çalışıyorum.
Nerede?
Hekimliği düşünüyorum.
Anlamadım. Nerede?
Diş hastanesinde çalışıyorum zaten asistan olarak hekimliği düşünüyorum.
Ha, anladım. İnşallah, inşallah. Allah gönlüne göre versin ama ben hem kariyer hem çocuklar, çocuk değil, çocuklar. <laughs> Güzel bir evlilikte görüyorum. Espri yapıyorum ben sana ama bu bunu şey yapma yani, hafife alma bu söylediğimi.
Anladım. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim canım benim. Kendine çok iyi bak. İnşallah her şey gönlünce olur.
Siz de kendinize çok iyi bakın.
<laughs> Öpüyorum canım.
Teşekkürler.
Bay bay. Sağ ol.
Evet, şu an e, ekranda gördüğünüz numaradan bana ulaşabilirsiniz. Gerek telefon yoluyla gerek S M S yoluyla bana ulaşıp sorularınızı net. Tabii ki aradığınız zaman çok daha karşılıklı o e, frekans elektrikle daha rahat oluyor. E, S M S'lerde de sorduğunuz sorulara tabii cevap veriyorum. Yani çok fazla detaya inemiyorum. E, ama mesela dediğim gibi sorular şey oluyor biraz böyle, soru da değil, sadece ismini yazmış, doğum tarihini yazmış. Belki onu bilerek yapmadı ama öyle gelmiş. E, söyleyeyim ismini, düzeltmek istersen tekrar Yahya. E, onu düzelt, tekrar sorunu sor. Ben de e, ne çıkarsa sana aktarayım canım. Bakalım. Mart doğumlu balık burcu. Sevdiğim insanla evlenecek miyim diyor Burcu. Ee, İbrahim sevdiği insanın adı. Aslan. Balık aslan, ateşle su. İnşallah güzel olur. Bakalım. Bazen zıtlar birbirini çekebiliyor. Sizde de umarım o uyum vardır. Senin bir şeye karşı Burcu yaptığın bir şey, bir suçluluk duygun var. Ne yaptın bilemiyorum. Kötü demiyorum ben yaptığın şeyi ama seni rahatsız eden bir şey. Bunu da onunla paylaşmak istiyorsun. Çünkü onu da bir nevi ilgilendiriyor. Belki birisiyle görüştün e, bir günlüğüne ya da ne bileyim ya da yazıştın falan, her neyse. E, bunu ona söylemek istiyorsun ama bence söyleme. Çünkü çok fazla abartır. E, ama bununla evlilik var mı diye sordun. Senin sorun oydu. Evet, inşallah.